Sihirli Önlük Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere deneyen herkesin bayılarak yediği karamelli triliçe tarifi vereceğim. Bunun için önce kekimizi yaparak işe başlıyoruz. Karıştırma kabımıza beş adet yumurtamızı koyalım. Üzerine bir su bardağı şekerimizi ilave ettikten sonra mikserimizle köpük köpük olana kadar iyice çırpalım. Burası çok önemli arkadaşlar. Kekimizin güzel ve sünger gibi olması için şekerle yumurtamızı böyle güzel bir şekilde çırpmamız gerekiyor. Üzerine bir buçuk su bardağı unumuzu eliyoruz. Burası da çok önemli arkadaşlar. Unumuzu mutlaka eleyerek ilave edelim. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ilavesi yaptıktan sonra şöyle tekrar unumu elemeye devam ediyorum. Eledikten sonra unumuzu şimdi mikserimizi kaldırdım ve şöyle bir çırpıcıyla güzelce yumurtalarımızı söndürmeden karıştırarak unumuzu yediriyoruz. Bakın hiç pütür pütür kalmadı. Çok güzel bir kıvam oldu. Kek harcımızı her evde bulunan büyük bir dikdörtgen büyük borcamımıza döküyoruz. Bu arada fırınımızı alt üst dereceye ayarladım, yüz seksen dereceye. Kek harcımızı borcamımıza döktükten sonra şöyle güzelce spatula yardımıyla her yerini eşit gelecek şekilde düzeltiyorum. beş adet yumurta size çok gelmiş olabilir ama arkadaşlar kekimizin sünger gibi ve güzel olması için o yüzden beş tane yumurta kırıyoruz. Şimdi sıra geldi krem şantimizi hazırlamaya. Bir çay bardağı soğuk sütümüzün üzerine bir paket krem şantimizi boşaltıyoruz ve mikserimizle iyice çırpıyoruz kıvam alana kadar. Kekimiz çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle kekimin hem pişmesini hem de altını sizlere göstermek istiyorum. Yağlı kağıdımızı dikkatli bir şekilde çıkarıyoruz. Çok güzel bir şekilde pişmiş ve kabarmış arkadaşlar. Dediğim gibi kekimiz de tam istediğim kıvamda olmuş. Ve tekrar borcamımıza yerleştiriyorum.
Şimdi dört buçuk su bardağı sütümüzü ocağımıza alıyoruz. Birazcık ısıtacağız. Bir çay bardağı şeker ilavesi yaptıktan sonra şöyle kepçe yardımıyla karıştırıyorum ve şekerimin erimesini sağlıyorum. Şeker eridikten sonra ocaktan aldım arkadaşlar. Ve üzerine bir paket kremayı boşaltıyorum ve şöyle güzelce çırpıyorum. Ve şimdi sütlü karışımımı kekimin üzerine her yerine eşit gelecek şekilde kepçe yardımıyla döküyorum. Yavaş yavaş dökün arkadaşlar. Birden dökerseniz her tarafına eşit gelmeyebilir. Şimdi krem şantimizi kekimizin üzerine koyuyoruz. Ve yine güzelce her yerine eşit olacak şekilde yayıyoruz. Bu esnada arkadaşlar siz üzerine krem şanti ile süslemek isterseniz yeterli miktarda bir kenara ayırabilirsiniz. Ve şöyle ben kekime şekil verdim. Ve şimdi sıra geldi karameli yapmaya arkadaşlar. Yanmaz ve yapışmaz bir tava alıyoruz. Bir su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Ve şekerimizi hiç karıştırmadan eritiyoruz arkadaşlar. Bakın hiç karıştırmadım ve çok güzel bir şekilde eridi. Ve şimdi bir su bardağı suyu yavaşça ilave edelim. Bu esnada biraz dikkat edin arkadaşlar, eliniz yanabilir. Çünkü bakın gördüğünüz gibi şekerden kabarcıklar çıkmaya başladı. Ve bir kenarda da bir yemek kaşığı nişastanın üzerine bir su bardağı suyu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Nişastamızın erimesini sağlıyoruz. Bu esnada karamelim de kaynıyor gördüğünüz gibi. Ve şimdi bunu da üzerine yavaşça döküyoruz.
Ve şöyle yavaş yavaş karıştırarak kıvam almasını sağlayacağız. Karamel yapmak kesinlikle gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay. Verdiğim ölçülere ve nasıl yapıldığını videomda güzelce seyrederseniz sizin de böyle çok güzel karameliniz olur. Bakın. Ve bu arada ben bir tatlı kaşığı da tereyağı koydum güzelce. Tereyağım eridikten sonra karamelimi ocaktan aldım. Bakın şöyle yakından da göstermek istiyorum. Ne kadar parlak. Kaşığın arkasından da görebilirsiniz. Şöyle yakınlaştırarak size iyice göstermek istiyorum. Sizler de artık bu ölçülere göre çok güzel karamel yapabileceksiniz. İyice soğuyan tatlımızın üzerine karamelimiz de iyice soğudu. Şöyle güzelce döküyoruz. Ve şimdi güzelce yayacağız üstüne. Bu arada tatlımızın iyice soğuması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle güzelce karamelimizin hepsini boşalttıktan sonra güzelce düzelttim. Ve ben fındık kırığıyla süsledim arkadaşlar. Siz dediğim gibi birazcık krem şanti ayırıp üzerine şekil de verebilirsiniz. Ama ben sade yapmak istedim bugün. Şöyle güzelce süslüyorum. Ve tatlım dolapta iki üç saat iyice dinlendi arkadaşlar. Şimdi sizlere kesip servis edip iç dokusunu da göstermek istiyorum. Triliçemi dilimliyorum arkadaşlar. Tatlınız dolapta ne kadar soğursa o kadar güzel olur. Hatta vaktiniz varsa bir gece önceden yapmanız çok daha iyi sonuçlar verir. Bakın şöyle yakından da iyice göstermek istiyorum. Karamelin güzelliği, kekimizin güzelliği gerçekten tam ölçüdür arkadaşlar. Triliçe tarifi arıyorsanız mutlaka denemelisiniz. İnanın çok lezzetli oluyor. Şöyle yakından da göstermek istiyorum sizlere. Sütünü tam çekti. Ne fazla ne de eksik geliyor.
Sütlü tatlıları seviyorsanız tam size göre bir tarif. Buraya kadar seyrettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi lütfen unutmayın. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Yeni tariflerden de haberdar olasınız. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.